Leave me alone. Holding up all again, I know motherfuckers hate me like, whoa. I guess they mad, yeah, they mad that they can't get a bag like me, no.
Hadi gidelim.
Dedim ya 70-80 tane attım anasını. Ben de bir 20 tane aldım. Onu mu çok görüyorsun?
Ya çık çık alo Olcay tek gidiyor amına koyayım ya. Atarım mermi tamam alo.
Ya salak oğlum, o ölecek zaten ya. Bir de Prison işaretlemiş. Kim işaretledi Prison ya?
Kim işaretlemiş diyorsun?
Oğlum fişek gözüküyor lan. Tepenin arkasında.
Enemies ahead!
Git al amına koyayım git. Bırak şunu alsın. Sikeceğim bir şeyin ya. Loot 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 loot.
Oğlum sen yaptın tabi loot'unu. Araba araba.
Ananı.
Uç uç.
Gel lan Olcay gel.
Hadi gidelim.
Çabuk.
Gel lan buraya sen. Az oradaki loot'u sal işte bak. Ben vurdum bak. Bak.
Ya, işaret atın.
Oğlum bunda da AK şey var ya. Of. Ya oğlum. O da 556 salla.
Çık çabuk çık. Çık oradan.
556 sal. Çabuk çabuk.
Sis alın çabuk.
La 556 sal.
Lan sis al bomba al gel çabuk.
Ya abi. Ya 48 556 var ya.
Nereye gitti bunlar?
Buggy'ydi oğlum. İki kişi birini düşürdü.
İşarete oyna, işarete oyna, işarete oyna.
Abi ben adama ne sıkacağım? M4'ü atayım mı kafasına, ne yapayım?
Ya sikeceğim lootunu ha of Olcan.
Kanka tamam. Ben şuraya. Ben şey yap.
Nasıl la bura güzel mi?
Lan Bolcay be. Çok ters o yere götürüyor ya.
La Prison'a niye gidiyorsun Olcan?
Adam var orada. Adam var.
Watch out!
Evlerde adam var.
Düşman görüldü.
Biliyoruz.
Buraya şuraya çıkacağız gel. Gel oyna. Gel benimle.
Oğlum ne yapıyor bu?
Benimmiş.
Ya.
Tut şaltırı tut amına koyayım ya. Gel la gel gel gel. Evlerden uzak geç, benim benzinim bitecek amına. Şuraya evlere gelsene ya, benzin alak.
Ya da benzin yoksa
Boş yapma lan ya.
Allah razı olsun.
şey yapak amına. Araç var, onu alın.
Göt Araç.
Uaz'ı alın. Uaz'ı alın. Siz... La benzin varsa al. Şey. Neydi? Aa, araç geldi.
Bas bas bas.
Gel adam bize.
Kanka kanka vallahi billahi sadece aha peşin.
Şu
Tepe var, dur
aracı
Watch out!
dur.
alın çabuk. Kapatabilirsiniz, alın burada.
Ağaç arkası body'si var. Onu düşüreceğim ben bekle.
Bak loot var burada, alın istiyorsanız.
Kanka nerede nerede?
Bayılma bayılma, tut. Tamam, bir elini bırak.
Neredesin sen? Geldim baba. İçeri gir kanka, arkada görecek bak.
Marked a location.
Al işte arkada geldi.
Ananı sikim. Çabuk gel.
Najur çabuk içeri gir.
Olcay çabuk gel bana. Olcay çabuk gel bana.
Najur içeri gir Najur.
Ölme. Al, Olcay sakın ölme. Gel. Oh be.
Şimdi ananı sikeyim. Ya.
Ya o. Tut Naju tut. Çekil yanımda. Arkaya bakalım.
Watch out!
Oğlum bu sefer de bu taraf görüyor. Najur nasıl yerde tutuyor?
Enemies ahead!
Abi ölme. İyi iyi. Güzel güzel.
Güzel.
Arabayı izleyin de bakalım duralım.
Ananı sikeyim, bunlar 3 kişi.
Burada oynarız ya.
Bak şimdi ben miniyle nasıl
Sikim.
Al işte.
Aa, baydım anasını siktiğimin çocuğunu. Buraya oynayabiliriz iki kişiyse.
Nereye oynuyorsun sen? Can yok, bir şey yok.
Naju sen yine mi öldün?
Naju yat yere kanka, yat yere.
Arka çatışıyor amına. Alan buraya atladı, çıkmamız lazım.
Aha, ön tarafta çıkacak, bekleyelim.
Ha, burayı vurarız.
Aynen aynen. Ön tarafta çıkacak. Bir can basamadım. Bak ben bu çocuğu şamarlarım işte Naju, ben sana söyleyeyim.
Ananı siktiğimin hayatı.
Watch out!
Şurada biri ya.
Bak kalk ayak. Bak tam vurulmuş.
Oğlum benim araç patladı mı?
Kanka 556 aldınız mı vurduğunuz adamlardan? Bana getirin de.
Öleceksin amına koyayım. Aa gördüm adamı da. Benim kitim kalmadı artık. Bir kitim var artık.
Arkayı vuracak. Top buldum.
Bir body daha yedi. Şurada yerde yatıyor.
Enemies ahead!
Canaz.
Oğlum orası kimle çatışıyor la?
Bana sıkıyor ya.
Oraya basıyoruz mu? Neyse alan aç.
Tabii.
Haydi.
Ne?
Kanka 556 aldın mı adamdan? Vallahi billahi bak ya.
Yok 556 vallahi billahi yok. La arkayı vurak biz niye o önüne çatışıyoruz ki?
La oğlum arka alanda ön alan dışı. Yelekleri kalmaz direkt düşürürler.
Arkayı vurun işte ya. Arkayı vurun.
Gel.
Alan dışı
Arka
Arkayı
olanları.
kalmadı.
göremedim ki oğlum ben.
Yelek kask kalmadı arka.
La oğlum.
Nereden buldun? Aha işte.
HS'ydi amına kodum çocuğu. Ya biz buradan rahat çıkacağız. Arabamız var mı?
Önü vurmamız lazım.
Tamam şu arkayı vurup çıkarız burada.
Nerede?
Sıkmayın da onlar geldikten sonra vurak. Benim kitim yok ha.
Onlar denize atlayacak kanka.
Al.
Kit yok mu?
Gitme.
Tamam.
Bunlar uçtular ya.
Tamam bekle bekle. Kaç saniye alan geliyor.
İyi de.
Naci bunlar denize atlayıp buradan gelmesin lan.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Çıktı ya bunlar galiba. Gözükmüyorlar. Toros'un canı kaç? Kaç aracımız var amına? Bir araçta.
Buraya bir tane kitap da o adam
Watch out!
O DP'linin var ya.
Amına siktiğimin çocuğu.
Artık var ya ayar oldum ben o çocuğa bak.
Yeter ya. Patlat amına kodumun arabasını. Ne bekliyorsun?
Arabalar kavra çekildi.
Ben patlattım Toros'u. Sikerim anasını.
buraya almışlar ya.
Bu sargı bezi topladım amına ya.
Hangi nerede loot?
Hangi? O bunda bir şey.
Bakamazsın.
Şuradakinden mi?
Watch out! Watch out!
Bunda bir şey yok ki zaten.
Ha dışarı çıktı. Daşa geçti.
Alan attı alan.
Onu dördüncü. Açtı kanka. Direkt sağdan oynayalım mı? Ne yapalım?
Yok bunda bir şey. Hadi oynayak yani. Nerede araç?
Abi şuraya oynayalım. Yeşil nerede?
Dur al beni al. Buggy ile mi gideyim ama? Gel Olcay.
O zaman
Oğlum önümüzde adam var ya. Bunlar deli deli. Bak çocuk şımardın işte bak.
Oyna oyna direkt bas.
ben öldüm hemen.
Bas bas vuramaz daha. Git nereye gidebiliyorsun. Soldan git direkt. Çık tepeye.
Adam. Tepe.
Tam o.
Aynen.
Şuranın üstlerine çık. Çıkarsalar savaşacağız büyük ihtimal.
Sis var. Sol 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 sis var.
Olcay ne yapıyorsun Olcay? Yine amına koyayım bildiğini yapmıyor.
Gelemiyorum kardeşim, gelemiyorum, gelemiyorum. Sikerim.
Sesin gelmiyor ki ama. Hal önünü de mi göremiyor?
Ben gelemiyorum, gelemiyorum.
Aa arabaya alak, arabaya alak.
Watch out!
Şuradaki arabaya alak. Çabuk git, çabuk.
Yok. Al.
Az var. Var mı benzinimiz? Gitmez bu.
Ya Toros Toros sağ sağ sağ.
Aa Toros var. Amına koyayım şansa bak. Ananı sikeyim. Bas anasını sikeyim.
O neymiş? Oğlum.
Olcay kapat şu sesini. Dur sokacağım ben sıkıntı yapma. Ananı sikeyim şimdi. Bekle. Aa sisteler. Yatın sprey atın amına. Bekleyin ama fazla mermi harcamayın. Tekli vurun ama. Ya ben bir enerji basayım amına koyayım. Olcay sen ne yapıyorsun? Heh, gel.
Kanka arkamda ev var, ev var, ev var. Arkamda ev.
Oha!
Enemies ahead!
Buggy, buggy, buggy. Alo, buggy durdu arka.
Tamam.
Gitmiş tamam herhalde gitmiş.
La şuradakiler 5 tane
Ev taraf.
Watch out!
yedi amına ya. Nasıl ölmedi o?
Kanka mermi harcamak istemiyorum fazla.
43'e 40 mermim var vallahi.
Evdekiler çıkacak, evdekiler çıkacak.
Şimdi bak.
Watch out!
Ev çıkacak, ev.
Hadi gidek gidek tamam. Gel. Ki bana iki boğaza gel. Birinizin gelin arkamdan direkt amına koyayım. Sürüyorum. Aa loot var, loot var, loot var.
Hop ona baktığımız tut bak.
Yok.
Adam var, adam var. Aha bitti. Mermi. Ananı sikeyim.
Gidiyor amına koyayım. Kapatmam oraya.
Ne oldu? Arabaya pat.
Dur lan dur lan buraya gir. AVM var la. Evler dolu mudur?
Kanka bizi alsanız da Allah rızası için. Vallahi gideriz bak.
Alamayız.
Kanka vallahi billahi vurmuyor bak.
Alamayız ki nereye alalım? Arabanız yok mu?
O da motorun sıkıştı. Yok kanka.
Yat kanka burada ama.
Kanka Najur'u bırak gel bizi al. Vallahi billahi sıkamaz kanka. Biraz uzakta.
Kanka yok.
Oğlum o arabayla nasıl kaç? Olcay. Ha Olcay öldüreceğim bizi.
Tek mi Najur? Gel benimle o zaman.
Ama vuramadım.
Patlatacaklar bizim arabayı.
Hadi gidelim.
Lan git şunların yanlarına git, ölmek istemiyorum.
Bize gelin bize.
Ya bak. Ya mal.
Oğlum yeter yeter siz harcamayın.
Selamünaleyküm kardeş. Nasılsınız?
Ne yapıyorsunuz la?
Gezele.
Vallahi 40 tane mermi var. Yok atamam ben.
Yok ki kanka, inanmazsan yok.
Uzi oynayacağız. Yakın mesafeye kalın. SS alın amına koyayım.
Adamda 20 tane buldum. 20-30 tane.
SS alın. Ne yapıyoruz? Oğlum arkamızdan arkamızdan yaklaşmasın sikerim ya. Tek tek sıkın amına koyayım.
Kanka şey çıkacak. Mayta çıkacak.
Vallahi
Watch out!
şurada bir oç. Neye sıkın lan? Neyle sıkın? Yatın amına koyayım. Girin içeri.
Marked a location.
Nasıl bay? Ağacın dibinde lan. Çekiyor.
Çık çık.
Öldü o, tamam. Hadi gel gel gel.
Arkada sis var.
Aracımız var değil mi bizim? Var var. Gideriz bununla, gel. La direkt bas bas. Amına koyayım. Git atma ya.
Lan.
Watch out!
Git şuraya doğru. Bas sollu git biraz. Mantara kafa at. Sol.
Mantara kafa, mantara kafa. La oğlum senin süreceğin araba.
Amına sikeyim ya.
Olcay. Senin ben var ya.
2 alt 200.
Lobide ağır girdim yere. İki kişi yukarıda, iki kişi altta.
Najur burada adam olmasın.
Çabuk. Sis var, sisi gördün, sisi gördün.
Helal sana.
Bırak.
Helal lan. Aa win aldık amına koyayım. Bende de yok. Bende de yok. 15 mermim var. 15 15. He at vallahi sık amına koyayım. At şuraya doğru. Aha. Arka gelecek, arkaya bakın. Araç.
Ev, ev, ev.
Watch out!
Olcay arka var Olcay.
Çekme.
Gitme, gitme. Sadece gitme.
Gitme, girme, gitme, gitme. Gel gel gel. Gel gel gel. Najur gitme Najur, aynen orada kal. Aynen.
Hala UMP oynuyor ya.
Tamam çaldım bir tane.
Ya bu çocuk. Ev gelecek, ev gelecek. Arka geliyor, arka geliyor. Alo.
Olcay'ı tut. Tamam Olcay'ı tut.
Ev. Haydi arkamız.
Najur bak bize.
Düşmeyin, sakın ha düşme bak. Kurtaramam.
Benim öne üste çıkmam lazım. Çıktım ben. Skalın altta.
Ağacın dibinde adam yatıyor şurada. Dikkat edin bak.
Enemies ahead!
Tamam o çıkacak ya. Sen öne bak, öne öne. Olcay sen öne bak. Kanka. Git mit hiçbir şey yok. Alta in bak öne. Bakıyorum ben ona.
Abi oraya
Ama diyorum size.
yerde yatıyor çünkü. Abi ben de diyorum bak oraya bak.
Yerde yatmıyor. Yerde yatmıyor.
Olcay'ı nasıl finishlediler amına ya. Ben görüyorum hepsini.
Çıksana dışarı Oğulcan. Hala içinde duruyorsun. Kulübenin
Soldan oynuyor biri. Yanımda yanımda alo. Buraya gel abi. Abi geliyor geliyor geliyor.
Enemies ahead!
Najur buraya. Najur sislesene beni.
Evden dışarı çık. Evden dışarı çık.
Aynen. At. Bir tane şuraya.
Watch out!
At bir tane bana. Geldi. Keşke bir tane daha gördü gördü.
Gelmedi gelmedi, gel gel gel. Gel.
Yok abi nasıl bitir.
Ananısını
Hadi 1 ve 3'sün. Evet.
Nasıl öldü? Geldi yanıma. Kanka vurursun onu bak oradan.
Bir wipe sen de oyun.
Oğlum görüyordu camda.